Merhaba arkadaşlar, bu Apalar. Bugün konumuz teknoloji. Biliyorsunuz ki vantilatörlerin fiyatı oldukça arttı. beş bin iki bin liralar falan çıktı. Bugün de biz bu yaz sıcağından korunmak adına vantilatörlere saçma sapan gidip de beş bin lira vermeyip evde kendimiz minyatür bir vantilatör yapacağız arkadaşlar. Şimdi gelin hemen vantilatörün yapımına geçelim isterseniz. Evet arkadaşlar, öncelikle bu vantilatörü yapabilmek için bazı malzemelere ihtiyacımız var. İşte malzemelerimiz bunlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde malzemeleri ben sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz bu şekilde. Zaten görüyorsunuz. Bir de fener yapacağız arkadaşlar. Fener için de şu şekilde bir tane ampul. Evet arkadaşlar, ben şimdi sizlere bu malzemelerin neler olduğunu tanıtacağım. Evet arkadaşlar, ilk malzememiz şu şekilde birer kalem pil, bir tane pil yatağı, bir tane şu küçük D C motorlardan, bir tane şu küçük pervane, bir tane şu şekilde bir düğmeye ihtiyacımız var arkadaşlar. Bir tane de şu şekilde üzerinde kırmızı şeritli ve şeritsiz birer kabloya ihtiyacımız var arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi isterseniz fazla oyalanmadan yapımına geçelim. İlk önce pillerin ufak bir teknik arıza yaşandı. Şimdi devam ediyoruz son hız. Şu şekilde kalem pillerimizi açtık. Bu şekilde. Bir tane pil yatağı. Bir tane. Evet arkadaşlar, ilk iş olarak D C motorumuzun ucunu şu şekilde pervaneye bağlıyoruz. Zaten ne olduğunu biliyorsunuz. Pervaneye bağladığımız zaman. Evet arkadaşlar, buradan da kırmızı şeritli olan kabloyu sağ tarafa bağlıyoruz. Şu şekilde bağlayacağız. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Şu şekilde kırmızı şeritli olan kabloyu Şu tarafa bağlıyoruz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şu şekilde bağlantı ayarlarını yaptık. Gördüğünüz gibi kırmızı şeritli olan kablo sağ tarafa, diğer beyaz şeritli olan kablo ise sol tarafa bağladık. Şu şekilde teknik bir arıza yaşanmasın diye de sabitledik. Şimdiki sıradaki görev ise pil yatağımızı alıyoruz. Şuradaki kırmızı şeritli olan kabloyu pil yatağı üzerindeki kırmızı kabloya bağlıyoruz. Evet, şu şekilde güzelce sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, şu şekilde güzelce sabitledik. Pil yatağı üzerindeki diğer, şimdi düğmemizi alıyoruz. Şu şekilde düğmemizi aldık. Şimdi siyah şerit, siyah kablomuzu sağ tarafa bağlıyoruz. Arkadaşlar siyah kablomuzu dikkatlice sağ tarafa şu şekilde bağlıyoruz. Bir dakika lütfen. Tam bağlan. Arkadaşlar reklam çıktığı için yetişemedim. Gördüğünüz gibi pil yatağı üzerindeki siyah kabloyu da düğmemize bağladık. Açıkta kalan diğer beyaz kabloyu ise düğmemizin diğer tarafına bağlıyoruz. Bir dakika, şöyle sizi fazla sıkıntıya getirmeden şu şekilde hemen bağlantıları yapmaya çalışıyorum. Şu şekilde çevirdim. Evet arkadaşlar, bütün bağlantıları yaptık. Şimdi yapmamız gereken tek şey pillerimizi takmak. Şu şekilde pillerimizi takıyoruz. Arkadaşlar. Pillerimizi taktık. Ve gördüğünüz gibi kabloyu açık bırakmışım. Evet arkadaşlar. Bu arada bu bağlantıları birazcık şey yapmanız gerekebilir. Sağlam yapmanız gerekebilir. Ondan sonra kendinizi serinleten havaya kendinizi bırakabilirsiniz. Şu şekilde.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi epey güzel oldu. Şimdi ise kendimi serinleten havaya kendimi bırakıyorum. Biz süperiz dostum. Hepinize görüşmek üzere bu yapalar. Hepinize